129 yasalarına karşı ve devrimci tutsakların özgürlüğü için başlattığımız açlık grevi direnişinin ben bugün 32. günündeyim. Yine Berlin Adalet Bakanlığı önündeyiz. Burada hafta içi her gün saat 11 ile akşam 6 arası direnişimizi sürdürüyoruz.
Ben de faşist 29 yasalarının kaldırılması, Özgül Emre, İhsan Cibelik, Serkan Küpeli ve Hasan Unutan'ın tutuksuz yargılanması için 30 günlük açlık grevindeydim. 2 gün önce açlık grevimi sonlandırdım. Ancak hem bu faşist yasaların kaldırılması hem de Eda Deniz Haydaroğlu'nun süresiz açlık grevine destek olarak açlık grevleri devam ediyor. Almanya'da iki yoldaşımız, Belçika, Avusturya ve Yunanistan'da bir yoldaşımız açlıklarıyla mücadeleyi büyütmeye devam ediyorlar.
Biz de Dev-Genç olarak 2 günlük açlık grevindeyiz. Adalet için.
Biz de Grup Yorum olarak 10 günlük destek açlık grevindeyiz. Eda Deniz Haydaroğlu'nun talepleri hepimizin talepleridir. Talepleri kabul edilsin.
İhsan Cibelik, Özgül Emre, Hasan Unutan ve Serkan Küpeli tutuksuz yargılansın. 129 yasaları kaldırılsın.
Genossen Eda befindet sich heute am 32. Tag ihres unbefristeten Hungerstreiks. Wir sind montags bis freitags von 11 bis 18 Uhr beim Widerstandszelt vor dem Bundesministerium von Justiz in Deutschland, in Berlin. Mitglieder der Musikband Grup Yorum sowie Mitglieder der Revolutionären Jugend als auch viele Internationalisten haben heute einen Solidaritätshungerstreik angefangen und teilen den Hunger nach Gerechtigkeit für Eda und ihre Forderungen. Wir rufen alle revolutionären und demokratischen Organisationen und Personen auf, sich dem Widerstand zu beteiligen.